Merhaba arkadaşlar. Bugün eski buzdolabından kuluçka makinesi yapacağız. Bize daha önceden böyle bir M D F'den bir kuluçka makinesi vardı. Şimdi onu söküp onun içindeki parçaları tek tek buraya monte edeceğiz. E bu camı macunla yapıştırmış. Çıkar mı bu?
Çıkar çıkar.
Burada böyle yumurtalıklar var. Abi bu elli beş adet mi alıyor orada?
elli dört.
elli dört tane alıyor değil mi?
elli dört. Makarayı ver makarayı. Küçük bir kutuyu bana getirsene.
Bu kenarlardan yine
Demir şeyi nerede?
kapağı burada.
Ver bir şey olmaz.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Orayı dolduracağım.
Orasını basit burası. Buradan bir yumurta kırılıp kırılmadığına, çatlayıp çatlamadığına bakmak için yapılıyor değil mi?
Aynen, aynen, aynen. İçerideki suyun bitip bitmediği her şeyi görebilmen için. O amaçla. İçeriden tel getir.
But I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Sana şöyle söyleyeyim.
Söyle abi.
Bu ya- yarım otomatik kuluçka makinemiz tavuk görevi görüyor. Şimdi burada şöyle sana göstereyim. Aparatlarımız var.
otuz yedi nokta yedi sensörümüz var. Saati, her şey var. Açıp kapatma düğmemiz var. Nem ölçer sensörümüz var. Emniyet kilidimiz var. Otomatik kaçağı önlemek için. Ondan sonra buradan bu cam pozisyonunda yumurtaların suyun bitip bitmediğini görmek için. Şimdi içeriye ise alt tarafa su bırakacağız. Nem olsun diye tavuğun hani yumurtaya oturduğu zaman kalkıp havalandırma ve altında nem olsun diye onun görevini görecek olan sudur. Alt kısmına koyacağız. Alt kısmı iki tarafa sağlı sollu e, yüzlük üç tane ampul, iki tane karşılıklı, bir tane de şuraya bırakacağız. Ondan sonra havalandırma deliğimiz zaten bir tane orijinali var. Bir tane de ekstra açacağım. İçeriye temiz havayı alacak. İçerideki pis hava ise şu delikten dışarı çıkacak. Koku hani olmasın diye. Tavuk da hani kalkıp gezip yemini yiyor. Gelip tekrar yumurtasının üzerine oturuyor. Onu da görevini görecek ise şuradaki pervanedir. Ekstra olarak içerideki pervane ısının sürekli dağılmasını sağlamakta olan bir şey. Bu dışarıya çeken pis koku, hava kokusunu içerideki havayı dışarıya üflemek içindir. Bu da normal fandır. O da içerideki pis kokuyu dışarıya vermesi için görev gören bir fandır. Bu da zaten ampulü bağlayıp monteleyeceğimiz yer, yerdir.
Duy.
Bundan şimdi bağlayacağız, bunu monteleyeceğiz. Şimdilik bunlar bu şekilde. Yüzlük ampullerimiz iki tane burada. Bir tane daha yapacağız. Toplamda üç tane olacak. Yani içeri kapağı kapandığı zaman şu şekilde söyleyeyim. Kapısı kapandığı zaman otomatikmen içerinin ısısı içerinin ısısı otomatikmen otuz yedi nokta yedi olduğu zaman makine kendi kendine durmakta ve derecesi düştüğü zaman makine hem hareket ediyor hem ısı üretiyor. Bu kadar.
İşte asıl mesele abi çalışıp çalışmayacağıdır işte.
Çalışıyor. Ya çalışmıyor mu?
Vallahi pek umudum yok abi, bayağı
Yok yok. Sen dur şundan onu da yapalım. Kardeşim de yapalım. Ee, şimdi
çalışsa bir eksimiz yumurta abi. Yumurta alalım.
yumurta. Şimdi sıkıntı yok.
Çayın soğudu abi ya.
Onu değiştir, onu değiştir.
Dökeyim mi?
Dök bunu.
Bakalım benimki soğumuş mu?
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing.
Şimdi şurada şu siyahla kahverengi kabloyu tut, ayırmamız lazım. Hatta şöyle komplesini bir açayım. Bir saniye kardeşim tut. Gelme.
Çalışırsa ben de o zaman elli dört tane de bir on tane fire verir.
elli dört taneden yaklaşık bir on tane on iki tane hani fire var.
Fire var.
O da neden fire var? Tavukta olur, horozda olur, herhangi şeyinde olur yani.
yirmi bir günde bir çıkarsa.
on, e, yirmi bir gün kuluçka süresidir. on dokuz, on, on dokuzuncu günün akşamı sepete alınır. Şu içerideki sepete alınır. Aynı sıcaklıkta, aynı özellikte devam eder. Kendi kendine çıkımı sağlar.
Bu diğer kablolara bir uzatmayacaksın ha.
Dur, onları da uzatacağım. İlk önce bu elektriği karıştırmayalım. Bir, buna bir ilk önce bir ayar vereyim. Bu diğerine de bir bakalım, bu nedir? iki yüz yirmi volt bu giriştir. Bu lambalara gidendir. Şimdi bunu da ayıracağım.
Keski vereyim.
Yok, dur, ilk önce ben bunu bir yapayım. Şimdi bunu açacağız. sıfır yetmiş beş kablo oksitlenme yaptığı için sıkıntı yaratıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi oksitlenme yapmış. Ondan dolayı sıfır yetmiş beş kesinlikle hani tavsiye etmem.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't.
O şeyi de sökeyim mi pervaneyi de?
Hepsini.
Hepsini sökeyim.
Hepsini sök.
Bunu en son sökeriz. Abi buna şey bak abi. Bak.
Al. Arkadan işim yok al.
Lan. Denk gelmedi bir türlü var ya. Yakaladım. Elimle hayatta dönmedi. Bu ne biraz sapsarıyor. Hmm. Bunun kablosu buradadır. Bunu direkt buradan kesem mi abi?
Hayır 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 hayır.
Açayım.
Dur karıştırma onu dur.
Tamam açıyorum dur abi.
A, e, alta söktün.
He aldım.
Tamam söktünse bekle. Tamam bekle. Aç sadece ben bakayım hangi hangisinindir. Ondan sonra.
Bellidir zaten. Açamadık lan. Ne kadar lanet bir şeydir bu. Ha?
Kesinlikle eski
Al abi.
doğru yavaş basacak hocam ya.
Birisi mi geldi? Çocuklara abla.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch, I'm humbling.
Şimdi kardeşim
Bu şey kaldı yani.
bu o kaldı.
Bir de şey kaldı, pervaneler kaldı.
Dur, dur. Bunu da monteleyeyim, pervane kolaydır. Aa, bir dakika. Bu neydi? Lamba.
Lambalar.
Tamam. Dur, dur. Tut şunu.
Lamba zaten fiş değil mi?
Çok büyük bir hata yaptık kardeşim.
Yani çünkü onu buraya takacaktı. E bu burada böyle kalsa bir olmaz mı?
Olmaz.
Peki. Bunu böyle bırakacağız. Sanki hep sakal abi. Ya kerpeten yerin dişini koparırsa hani zarar verirsin bir dişine.
Ahmet amca değil benim canım acıma.
<laughs>
Keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
Şimdi getir şu lambaları da bir bağlayalım.
Çalışıyor mu? Yes.
Biraz yüzde elli çalışıyor abi şu an. Daha tam, daha tam bitmedi abi.
Ha? Vay. Helal size gençler.
Bende o potansiyeli yok abi. <laughs>
Lan şimdi ampulle mi sürecek onun işi birader?
Aynen abi.
Aynen, aynen birader.
Termometre de koymuşsun.
Tabi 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 hepsi.
Maşallah maşallah.
Hepsi full.
Vallahi helal olsun sana. Bu ne birader?
O eskisiydi, medefi olduğu için şey yapıyordu, sıkıntı yaratıyordu.
Ha? Ha. Ya boş iştir oğlum, siz kendi kendinize yalandan yalan şey yapmaya çalışıyorsunuz. Beni ne çekiyorsun? Bilim adamını çek, bilim adamı bak.
Tut.
Çatır çatır civciv çıkacak Allah ısrar etsin. Çatır çatır.
Ben, benim pek büyük umudum yok vallahi.
Yok nasıl yok ya, sen ne diyorsun ya? Hayırlısı var ya, yıl şeye kadar, Ekim Kasım'a kadar var ya, buradan bin tane tavuk olur. Bin tane civciv olur.
İkinci bir aparat daha takacağız. Bak eğer şey varsa, verimi varsa mı?
Yok oğlum yok.
Sabahtan ne yaptım gelmedi ya buraya. Sen nasıl geldin direkt geldin hemen.
Gelmez lan. Gel gel gel. E kardeşim bu bile ekmeğin nerede olduğunu biliyor.
E bizde bizde bir şey yok. <laughs>
Gel gel.
Oo.
Gel yavrum gel gel gel.
Geldi şu an.
Dur, bekle.
Şimdi tık diyecek. Heh.
Tamam.
Ha, altta.
I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Al kablo bir de yerine.
Yok yok yok. Sıkıntı yok.
Dur abi. Yan
Tamam.
Bura, bura.
Yok tamam bırak. Tamam sıkıntı yok. Tamam bırak. Kapağını kapatın. Kapat. Tamam.
Bu şey hareket etmiyor mu amca nasıl?
Yavaş yavaş ediyor şimdi çek.
Bak dönüyor işte yavaş yavaş kendi halinde. Bak dönüyor. İçerinin sıcaklığını yavaş yavaş o ayarlıyor.
Ayarlıyor.
otuz yedi nokta yedi olduğu zaman otomatikman sönüyor.
Düştüğü zaman tekrardan tekrardan yine devreye giriyor değil mi?
Devreye giriyor. Evet.
Oğlum bundan bir faydası yok.
Onu öyle o zaman şeyle bağlayacağız abi. Telle bağla.
Ve ha?
Telle bağla abi.
Telle bağlayacağım ve bu kablolar abla geri gitsin, abla bağlayacağım, abla bağlayacağım. Abla bağlayacağım. Tel nerede? Abla.
Ya kapıyı açtın abi bak. Isısı düşüyor abi ya.
Tabi tabi tabi.
Yavaş yavaş düşüyor abi. on üç nokta ikide kaldı. on sekizden düştü buraya kadar geldi.
Bunu da buraya bağlan. Aman aman aman. Bunda sıkıntı var ha kardeş. Bunda sıkıntı var.
Mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
Şu an kuluçka makinesinin kapağını kapattık. Burada ampullerin ısısı yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Tabii açtığımız zaman düşüyor ısı. İçerideki ısıyı bu ampuller sağlayacak. Buradaki suyu buharlaştıracak. Buradaki fanla böyle yukarıya doğru havayı itecek. İçeride hava akımını sağlayacak. Bu makine de böyle yavaş yavaş yumurtaları oynatacak belli bir süre boyunca. Yani bununla bayağı bir uğraştık. Tüm tesisatı da buraya kurduk. Bu zaten şu yandaki fanı çalıştırıyor. Bunun bağlantısını zaten direkt buraya bağladık. Yani şu anlık tamam, bitti. Yani buna güzel bir yer bulacağız. Ondan sonra bir köy yumurtaları toplayacağız. Zaten bizim tavuklarımız şu an yumurta yapmadığı için dışarıdan yumurta toplayacağım. Bir elli dört tane falan yumurta buldum, sonra tek tek buraya dizeceğim. Ondan sonra yirmi bir gün sonra işte civcivler çıkmaya başlayacak. O süre zaten çekip atarım. Yani bugün bununla bayağı bir uğraştık. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.